Sosyal medyada vakit geçiriyorsanız şu çiftçimizin sitemini duymuş olabilirsiniz.
Bu nedir ya? Gökyüzüne bakan ayçiçeği olur mu ya? Bunun adı günebakan. Güneşi takip eder. Güneş nerede? Bunlar nereye bakıyor? Hepsi arkasını dönmüş. Sağa sola bakıyor.
Sahi ayçiçekleri veya diğer adlarıyla günebakan çiçekleri gerçekten de güneşi takip ediyor mu?
Bu ne la?
Eh, her zaman değil. Birçok bitki üzerlerine vuran ışığın açısı ve şiddetine bağlı olarak gövdelerinin farklı kısımlarında yaşanan farklı biyokimyasal tepkimeler sayesinde güneşe veya güneşin aksi yönde dönebiliyorlar. Buna fototropizma diyoruz. Bunun evrimleşmesinin nedenlerinden biri tabii ki foton emilimini arttırmak. Bir diğeri ise arılar gibi tozlaştırıcıların sıcağı çok seviyor olması ve çiçekler güneşe dönerek kendilerine polen toplamak üzere gelen böcekleri sıcaklıkla ödüllendirmeye çalışıyorlar. Böylece onları kendilerine daha çok çekmeye çalışıyorlar. Bir diğeri ise aşırı sıcak iklimlerde güneşten ters tarafa dönerek aşırı ısınmayı engellemek. İşte ay çiçekleri de antesis dediğimiz çiçek açma evresine kadar, yani bu görselde gördüğünüz gelişim evrelerinden R bir ile R dört arasında gerçekten de güneşi takip ediyorlar. Yani sabahları doğuya dönüyorlar, kuzey yarımküredelerse öğlenleri güneye bakıyorlar, akşamları ise batıya dönüyorlar. Gece boyunca da tekrardan doğuya geliyorlar. Ama işte ay çiçeklerinin meşhur görünümlerini kazandığı o çiçek açma sonrasında, yani gelişim evrelerinde R beşten itibaren artık tamamen doğuya kilitleniyorlar. Yani başları artık sadece doğuya dönük oluyor ve güneşi takip etmeyi bırakıyorlar.
Aa bu da havaya bakıyor. Aldığım firmayı arıyorum. Adam diyor ki strese girmiştir abi. Neyin stresi lan?
Dolayısıyla bu çiftçimizin sitemi kısmen yerinde. Çiftçimiz güneşi takip etmiyorlar diye kızıyor ama o ay çiçeklerinin hepsi zaten çiçek açmış evrede. Dolayısıyla sürekli doğuya bakmaları çok normal. Ama sitemi yine de biraz haklı da. Çünkü bazen kilitlenme anındaki koşullar, rüzgar, sulama eşitsizliği, besin, su veya ısı stresinden kaynaklı asimetrik büyüme, bitkilerin çok sık dikilmiş olmasından kaynaklı gölgelenmeler, sklerotinia veya alternaria gibi hastalıklar, çiftçimizin de dediği gibi firmaların farklı varyantları birbirine karıştırması ve tabii ki her canlı popülasyonunda doğal olarak bulunan evrimsel varyasyon bazen bazı çiçeklerin yanlış yöne kilitlenmesine neden olabiliyor. Ne diyeyim, her türlü toprağı bereketli, ürünü bol olsun.